I know, right? I'm sending a string.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bir lisede yaşanan olay tarihin gölgelerinin uzun olduğunu gösteriyor. New York Times gazetesi Teksas'ta bir grup lise öğrencisinin siyahi öğrenciler için fiyat biçtiğini yazdı. Gazete, Aledo şehrinde bir lisede bir grup öğrencinin Snapchat uygulamasında köle ticareti adlı bir grup kurduklarını duyurdu. Mesajlara ulaşan gazete yazışmaların bulunduğu ekran görüntülerini inceledi. Siyahi öğrencilere 1 ila 100 dolar fiyat biçildiğini belirledi. Bir mesajda hedef alınan bir siyahi öğrencinin saçları bu kadar kötü olmasaydı fiyatının daha yüksek olacağı ifadesi bulunduğu belirtildi. Olay duyulması sonrası büyük tepki topladı. Okul yönetimi, köle ticareti ismindeki gruptaki mesajlaşmalar için söz konusu öğrencilere ırkçı taciz ve siber zorbalık nedeniyle disiplin cezası verdi. Yetkililer hedef alınan siyahi öğrenciler ve ailelerinin yaşadıklarından ötürü büyük üzüntü duyduklarını ifade etti.